Arkadaşlar bugün sizlerle beraber modlu survival oynayacağız. Yanımda Taha var.
Merhaba arkadaşlar. Çarpılmış bir insan karşınızda.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dediğim gibi modlu survival oynayacağız. Umarım beğenirsiniz. Bu arada Taha'nın tip Nevra yazıyor. Yani bir karışıklık, bilgisayar karışması oldu arkadaşlar. Şu anda Taha yanında gördüğünüz gibi. <laughs> Yapışkan tuş çıktı.
<laughs>
Arkadaşlar Taha'nın tipi şu anda yani çarpılmış bir şey gibi. Tipini yaptık ama olmadı arkadaşlar. Ondan dolayı özür dileriz sizlere. Oyunumuza geçelim biz. Şöyle bir ev yapmıştık biz. Şöyle bir geriden.
Dışarıdan bakalım.
Kesinlikle hiç hile kullanmadık. Şunu da kendimiz yaptık. Şu anda bir kuleyi fethetmiştik arkadaşlar. Şu demir kılıcı da kulelerden çıktı zaten. Hadi gel ta kulelere. Arkadaşlar modları size göstereyim şimdilik. Şöyle zaten normal Minecraft burası.
Ben ağaç keseyim mi?
Yok bir şey yapma sen şu anda. Kale bulan, kale arasa. Arkadaşlar Bibliocraft modu var.
Tamam.
Öbür bölümde büyük ihtimal şey yapacağız. Ev yapacağız ama içine hiçbir şey yerleştirmeyeceğiz. Bunları kendimiz yapacağız. Bibliocraft. Sonra şey modu var. Güzel kapılar modu var şurada. Kapı yapabiliyorsun şunda da. Sonra Point Converter var. O da süper kahraman moduyla alakalı point falan satıyor. Point falan alıyorsun süper kahraman satınca. Şurada da fırınlar var. Böyle renklerine göre mesela bu daha erken pişiriyor şu. Şu daha erken pişiriyor. Şu daha yavaş pişiriyor. Anladınız mı yani? Onlara göre değişiyor fırınların renklerine göre.
Ay ben uzaklaştım ama seni görebiliyorum.
Şu süper kahramanlar modu bildiğiniz gibi. Şunları gerçekten hiç bilmiyorum.
Allah.
Fazla mod indirmek istemedim açıkçası. Şuradan Hero kataloğunu alalım çünkü bu şey olarak alınmıyor diye biliyorum. Bulunmuyor diye biliyorum. Biz bir yine de alalım. Eğer bulursak tabi atarım onu ben.
Hadi.
Şimdilik işe yarıyor diye biliyorum. Evet şöyle bir bakalım. Evet güzel şeyler var gerçekten.
Abi sen ne alıyorsun ya?
Bekle ya. Üf, bakıyorum sen ne alacaksın zaten. Ben Spider-Man olacağım ha. Bu Spider-Man değil tabii ki de, bir şey eşyası 400 abi bildiğin. Ben Spider-Girl neyse bu. Ne olmuş lan şu arkası önünde. Ha yok iyi tamam.
<laughs>
Ben bu olabilirim. Gerçekten şu şey web bilmem shooter mı neyse o da var. Taha ne olmak istiyorsun sen?
Ben Hulk'la Flash.
Flash mı Hulk mı?
Flash.
Tamam. Flash olmak istiyor.
Yok yok yok, kararımı değiştirdim, Hulk.
Hulk mı? Ya karar ver artık.
Hulk Hulk Hulk.
Tamam.
Ama Hulk'la etrafı falan şey yapabilirsin, söyleyeyim sana.
Öyle diyorum ya.
Nerede lan Hulk? Göremiyorum, kör oldum.
<laughs>
Hah, burada. Hulk olacağım. Lan bir eşyası 500, sen bunu olamazsın ki.
Olur mu?
He, olursun.
Olur mu abi?
Daha 4 tane 4 puanım var.
Dörtlü
Benim 8 puanım var yine. Oğlum Hulk olma ya. Flash ol. Üf. Hulk şimdi etrafı patlatır arkadaşlar.
Flash'a bak kaç liraymış.
Flash 400 diye biliyorum ben.
Abi ya aralarında bir fark var. Ne fark?
300'müş lan, iyi mi? 150'de yüzüğü var. İyi, sen Flash ol. Wally West mi olacaksın yoksa normal Flash mı olacaksın?
Belli be.
Bak normal Flash böyle. Wally West de şöyle bak. Böyle. Gözleri beyaz bunun. Normal Flash'ın da gözleri insan gibi. Bu daha güzel.
En iyisi hangisi?
Bence bu daha güzel. Yani ikisinin özellikleri de aynı da Wally West'in gözü bembeyaz böyle.
Tamam.
Ben hiç sevmedim mesela Wally West'te. Ama Flash daha güzel gibi geliyor bana.
Tamam.
Tamam mı? Flash ol sen de. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi modları size gösterdikten sonra böyle bir kale arayacağız biz. Kale bulursak tabii fethetmeye gideceğiz böyle. Dur bakayım, kolayda mı? Evet, kolayda. Arkadaşlar kolayda oynuyorum çünkü daha gelişmedik fazla. Bir tane şeyim var.
Abi ben öleceğim.
Oğlum at kendini, at kendini, tabii ölürsün ya. Mal gibi oynuyorsun zaten.
Allah yiyorum ha.
Şunu kesek bir.
Ben
Arkadaşlar bu arada ben de yani Hunger Games çok oynadım. Aa, kale buldum bu arada. Şöyle yapa yapa gidek ölmeyelim abi.
de o kaleyi arıyorum abi. Neredesin?
Gel. Evi de spawn point çekmedik ha. Ölürsek nerede doğacak? Sen ölme ha.
Ya ben evin yanına...
Sen ölme. Ben ölürsem ölürüm de sen ölme ha.
Abi ben evin yakınlarındayım. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Üf Taha. Arkadaşlar bu arada Taha şey yapamıyor.
TP atamıyorum.
Aynen TP atamıyor. Game mode'a geçemiyor. O yüzden ne yapacağımı onu bilmiyorum. TP Eyvah Taha. Gel. Heh.
<laughs>
Lan. Sen işte gör. Ne biçim? Hadi gel. Atlama sen. Gel bir şey şuradan. Allah'tan atlama geliyor. Arkadaşlar gerçekten Taha'nın tipi çarpılmış insan gibi böyle. Boşluk gözüküyor bildiğin.
Ay.
Yani yapmaya çalıştım olmadı arkadaşlar.
Kafası. Abi ya çok kötü.
Daha da çok bozmak istemedim daha doğrusu.
Abi dur, abi. Ben beraber.
Ama sen ne dedim lan?
<laughs>
Alfa AB saydım iyi.
Abi ölürsem de verim.
Ananı Sivas'a göndereyim seni. Öldün, Allah cızırtını vermesin seni. Lan.
<laughs>
Olsun sana.
Abi almadı benim, ben de bak. Ne çıktı?
Aa, kırılmadı.
Abi beni TP at.
Çek abimi.
Abi seni bilmem ama ses duyuyorum.
Taha bir daha ölmüyorsa.
Abi ama ne yapayım ya?
Video çıkmaz yoksa. Gel. Gel.
Bir de kasıyor, ne yapayım?
Gelmedi mi? Ya kasmasıyla alakası yoksa oynayamıyorum ya.
Abi. Şu kumlar da olmasa helal.
Lan çıkmıyor lan. Ay. Lan sen şunları kır, ben seni koruyorum hadi.
Bir de bende kazma yok abi.
Hadi hadi.
Ben aldım. Çok da iyi şeyler.
Lanet.
Abi arkanda velet var. Abi.
Lan bana da saldırıyorsun, dur bir. Aldın mı chest'i?
Aldım, şey çıktı.
Uç.
4 tane torç.
Ha şunları da kır.
Abi ben.
Ha bak böyle oluyor sana.
Tamam geliyorum yanına. Abi bana kazma versen ben kıracağım ha.
Kazma yok mu sende?
Yok.
Taş bulalım da.
Abi şey unutmuşsun. Süper kahramanlar şeyini koymayı unutmuşsun.
Ha gel.
Hay ana.
Ne oğlum, ne yapıyorsun? 1,5 kalbimi aldı.
Abi çok kötü şeyler çıkıyor ama.
Tamam sen topla, ben şunları kırayım o zaman. Arkadaşlar bunları kırmazsak biliyorsunuz ki zombiler çok fazla çıkıyor.
Git lan, git lan, git lan.
Bu arada alışamadım kayalara.
Abi kafamdan düştü anasını.
Al öldürdün beni. Zeki insan. Ölme sakın.
<laughs>
Kaç lan kaç, ölme.
Oy!
Yok.
Ortada kaldı.
Tamam. Geldim.
Abi ben öleceğim kesin.
Köylü zombi. Kaşar bitişik Recep İvedik. Lan ne gülüyorsun? Oh oh, sömürdüm anasını chest'i.
<laughs>
Ananı Sivas'a gönderiyor.
Abi ne çıktı?
Yemek çıktı. Cam çıktı.
Abi abi benim canım dondu.
Lanet. Lan tecavüz ediyorlar bana, ne diyorsun sen?
<laughs> Abi öleceğim.
Gel.
4,5 3,5 kalbim
Tamam içeri gir de yemek atayım ben sana. Yemeğin var mı yemeğin?
var. Çürük et var.
Dur al şunu.
Yemek, yemek, yemek.
Ye çabuk. Anın.
<laughs>
Üstüme atladı lan, korktum.
Onu
<laughs>
demir kılıcı.
Al sizi. Seni öldürdüm.
Ya.
<laughs> Nevra Taha tarafından öldürüldü.
Lan demir.
Yanlışlıkla oğlum önüme... Aa, süper kahramanlar şey çıktı. Yeah, tamam. Anası akşam oluyor. Time set mi çeksek lan, geç başladık. Arkadaşlar özür dilerim ama time set çekeceğiz. Serday.
<laughs> Abi çok komiksin. Beni çağır. Beni çağır.
Senin var ya ben. Ta. Lan yok, ben sana ışınlanacaktım.
Abi öldün.
Lan lan lan. Anam. Sivas'a göndereyim. Mevra Taha'ya mı ışınlanacak?
Sivas'ı Lan!
Taha Mevra'ya mı ışınlanacak? Tamam gel. Şu kum taş, kum bir şey var ya. Sen şerefsiz.
Abi sen neredesin?
Çıktım ben yukarı.
Gerizekalı.
Oha! Örümcek şeyi. Gel lan.
Abi ben sevineceğim.
Sömür çabuk. Sana vuruyorlar, tecavüz ediyorlar sana.
Bir bok çıkmadı. Bir bok çıkmadı abi. Bir bok çıkmadı abi.
Küfür etme lan. Oo! Yine şey çıktı. Bak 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 bak. Bak şuna bak şuna bak.
Gördüm gördüm.
Beyaz şey çıktı ya.
Abi bir tanesini de bana ayır. Abi çabuk yukarı gel, ölüyorum.
Çık çık sen şuradan.
Ananı. Abi Sivas'a göndereyim. Abi arkamızı kapattım.
Gel.
Çünkü örümcekler.
Anam. Lan tecavüze uğruyorum, yemin ediyorum 1000 kişi gidiyor. Oh yeah.
Olta gel.
<laughs> Lan kaç lan.
Aa, öldüm.
O kılıcı <laughs> Zeki insan.
Abi ölüyorum.
Şuna bak hayvanlık sana.
Abi gelin lan.
Lan oğlum şuna baksana, ben de tecavüze uğruyorum lan.
Sivas'ı göreyim.
Üstüme atlıyorlar anasını. Tipe bak hele Recep İvedik.
Oh! Abi.
Yarım kalp şu anda. <laughs> Lan çok güzel lan. Öldüm. Gözünün önünde öldüm. Hayır ölme. Ölme çabuk, ışınlanıyorum sana. Işınlan. Oha! <laughs> Lan kaç şurayı. Zeki insan. Şu bug'a uğramış.
Cici.
Bana vuruyorsun lan. Oha!
Ne oldu lan?
Tecavüze uğruyorum.
<laughs> Abi öldüm. Aa! Aa!
Lanet!
<laughs> Çeksin öyle sana.
Şey.
Ama ben söylemedim.
Sivas'a göndereyim. Aa! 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 Öldüm, öldüm. Gözünün önünde öldüm.
Kötü insan. Abi ben elmas kılıç yapıp geliyorum.
Çabuk. Hayır. Hayır.
<laughs>
Gel şuraya.
Elmas bulursan iki tane. Sen mi koydun lan?
Oh. Bir tane daha çıktı beyaz paketten.
Ben aldım. Ben aldım.
Sen mi aldın? İyi tamam, sen alsın.
Al! Lan sana vurdum yanlışlıkla. Abi korkuyorum. Korkuyorum ama. Lan dik.
Lan yuh anasını.
<laughs>
Al öldüm anasını. Bekle sakın ölme. Sakın ha. Bir şey çıkmıyor zaten.
Yeah.
Ne çıktı lan?
Ender Pearl.
Ender Pearl mı?
Sen gözükmüyorsun abi ben.
Tamam.
Hı. Aa gözüktü. Abi basıyorum.
Hayır lan ölme. Ha onlara mı?
Basıyorum.
Tamam hadi ben de basıyorum.
O ne çıktı?
Onları giy ya şimdilik. Onlar çok... O Donatello çıktı. Ambush book mu neyse.
<laughs>
<laughs> Ama öyle yazıyor. <laughs> Ambush book.
O.
<laughs> Bak bak ambush book. <laughs> Ambush.
Amuk olsaydı.
Ambush book. Ambush book.
Abi amuk abi.
<laughs> Ambush book.
Abi bende Ender Pearl var 3 tane. Sana bir tanesini attım.
Eve ışınlanma. Ev ışınlanma. Dur lan.
Abi
Ev neredeydi lan?
bende gözükmüyor sende. Abi ya. Sen de canlı niye? Ben de canlı yapacağım. Ayarlar. Video.
Bulutlar kapalı yapsana.
Gerçekçi yap.
Ya Allah. Tamam hadi. Şuraya hatta şuraya atlayabilir mi lan? Ben atlıyorum. Oy atladım diye come on. Za ezika. <laughs>
<laughs>
Bize salaklar işte böyle oluyor.
Ender Pearl yapmıştım.
Ben Ender Pearl harcamadım za.
Sende bir tane var da. Sende iki tane var da.
Ya bir kes çeneni.
Sen kes. Kes lan.
Arkadaşlar
<laughs>
şu anda 38 puanım var.
Vay abi kaplumbağa.
Lan kulağım sağır et.
Kaplumbağa olmuşsun lan.
Şu şey bakayım ben bir. Nerede şu potion effect miydi? Yok. Neydi lan adı?
Ay bana da ondan at. Bana da at.
Ha. Şu neyse point converter alacağız arkadaşlar. Bu çok önemli.
38 var. Sende 38 var, bende 20.
220 mi?
Evet.
O puanlarımızı birleştiremiyoruz işte, o sıkıntı. Arkadaşlar işte onlara bir bakmam lazım.
Ay bana o süper kahramanlar şeyinden atsana ne olur.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Büyük ihtimalle paylaşırım yani bu modpack'i. Ve seviye yani dediğim gibi Sivi de paylaşabilirim. 2 bölüm sonra ev yapmaya başlayacağız biz daha hala arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
YK'cı.
Abone ve like olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Oynamıyor.